Bunları yapıyorum ama alınmıyorsun değil mi kuzen? Ne o anlayışım?
Yeter. Kurbanın olayım. Öyle vurma. Yeter. Her şeyi yaparım yeter, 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 yeter.
Gümledim ne ya? Gümledim. Bu da yeni gümledim. Neye gümledin ya bro? 2 saattir sandalyeye çıkmaya çalışırken ki halimi repeat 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 koymuşlar burada, sandalyeyi sikiyorum gibi gözüküyor. Buna mı gülüyorsunuz ya? Aliko sandalyesi. <laughs> Aliko sandalye değil. Neydi lan bunun adı? Merdiveni.